X 0 ile pi bölü 2 arasında olmak üzere, yani birinci bölgede. Tüm değerlerimiz artı olacak. Tanjant x 1 bölü 2 ise sinüs 2x nedir? Öncelikle sinüs 2x'i açalım. Sinüs 2x yarım açıdan 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir. Yani bizim sin x ve cos x'e ihtiyacımız var. Bunu da tanjant x eşittir 1 bölü 2'den bulabiliriz. Bunun için bir dik üçgen çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz bu dik üçgende buraya x açısı dersek tanjant karşı dikkenar bölü komşu dikkenardı. Burası 1 birim, buraya 2 birim verebiliriz. Pisagor'dan 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1, topladık 5. Burası kök 5 olur. Şimdi verilenleri yerine yazalım. 2 çarpı sinüs x karşı dikkenar bölü hipotenüs. X burası olduğu için karşı dikkenarı 1, 1 bölü kök 5. Çarpı kosinüs x komşu dikkenar bölü hipotenüs 2 bölü kök 5. İşlemi yaptığımızda 2 ile 2'yi çarptık 4. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Cevap 4 bölü 5'tir.